Kendimizin Titan versiyonunu yapmalıyız. Daha değil. Bekle. Şimdi gel benimle. Biyo biyo biyo. Aa, pardon. Aç şurayı. Bir Titan yapmak o kadar kolay mı sanıyorsun? He? G-Man'den zaten doğru düzgün kurtulamıyoruz. Çabuk çık. Çık. Çıkamıyorum. Çıkamadım. Ve üstten çıkamadım lan. Gibi de tuvaletler. Neden? Bunlar nasıl ortaya çıktı? Bir fikrin var mı plancı? Plancı? Aa, bilemiyorum dostum. Şu elimdeki pompayı. Şu elimdeki pompayı onlara sokmak istiyorum. Pekala. Neyse. O ne? Gel benimle. Kapat burayı. Oo, baksana. Brrr, şibuli top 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 yes yes. Şibuli top dip dip. Şibuli top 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 yes yes. Şibuli double dip dip. Demek ki öyle. Al bunu. Top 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 yes yes. Brrr, top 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 yes yes. İşte bu kadar basit. Aptal gibidiler. Bu kadar kolay yenilirler. Öyle değil mi? Bu ne? Ordu mu olduk? Yaldır baba, eldir baba, yaprak sarma var. Hadi gidelim. Önünden ben, arkadan ben gelirim. Ben de, ben de. Skibidilerin üstünde atalım. Haydi.